Büyükelçilik konutunda Türk teknoloji çalışanları bir araya geldi.
Bu dönüşüm içinde yerimizi alabilmemiz bakımından bu tür buluşmaların önemli olduğunu düşünüyorum.
Ünlü yazar ve tarihçi Diana Darke'nin son kitabı İslamesque.
The only people who could have built this sort of thing.
Tüm sağlık problemleriniz için Türkiye seçenekleri.
Kalp pili, beyin pili, omurilik pili tedavileri, aklınıza gelebilecek bütün tedavilerde.
Son model mobilyalarda yılın son fırsatları.
A T V kırk kodunu unutmuyoruz.
Taş fırında pişen, tadına doyulmaz lahmacunlar.
Lahmacun yapıyoruz. Pide, tırnaklı pide.
İşletmelerde kullanılan online sipariş sistemleri.
Bizi aradıkları zaman haftanın yedi günü teknik destek departmanımız açık.
Şef Hüseyin Özer'in hayatını konu alan filmin galası.
İlk yazdığım hikayede Hüseyin Bey'in hikayesi olmuştur yani.
Londra Aktüel, Salı akşamı A T V Avrupa ekranlarında.